Mehmet Ali, seninle acil bir konu hakkında görüşmem lazım. Hemen buluşalım.
Abi şu an hiç zamanı değil. Çok yoğunum. Odada hasta var. Öksürün lütfen.
Sen öksürdün.
Niye ben hastayla aynı anda öksüremem mi abi? Tıp literatüründe böyle bir kural mı var?
Aşk olsun Mehmet Ali yani ha. Kaç yıllık abinim senin. İlk defa önemli bir mevzu hakkında görüşmemiz lazım diyorum. Yaptığın şeye bak. Lan hayatımda ilk defa bir şey istedim senden. Vicdansız, yalan mı?
Yalan abi, yalan.
Hadi ya.
Hep her defasında böyle yapıyorsun, beni ayağına getirtiyorsun ya. Ama bu sefer yemezler. Zaten benim derdim bana yetiyor.
İyi işte ne güzel ya.
Dertli olmam değil mi? Vay be! Tam bir örnek abi işte. Siz varken düşmana mı gerek var be?
Ya onu demiyorum bu oğlum. Derdim varsa oturur konuşuruz işte, o bakımdan dedim.
Yok. Aslında benimki tam dert de sayılmaz da konuşmakta fayda olabilir tabii.
Ya derdim büyüğü küçüğü mü olur Mehmet Ali? Tamam işte benim 2 saat boş dersim var. Kafede buluşalım, kahveler senden. Hadi.
Peki abi, peki.
Öf be. Ya kardeşim şimdi nasıl da söyleyeceğim bilmiyorum ama ocağına düştüm ya. Yani bu söyleyeceğim şey benim hayatımda böyle dönüm noktası olabilir yani.
Rüyamda Duru Nine'yi gördüm.
Ya yapma şunu Allah aşkına ya. Hemen dikkatleri üzerine çekmeye çalışma yani. Kaç yaşına geldin Mehmet Ali? Bırak artık şu huyunu ya. Bırak ilk önce ben bir lafımı edeyim, sonra sen lafını edersin. Ne demişler? Yani su küçüğün dert büyüğün yani.
Söz büyüğündür o.
Olsun neyse ya. Orada bile avantaj bende. Atalar bile benden yana. Ya ne istiyorsun sen benden? Derdin ne Allah aşkına ya?
Tamam abi haklısın. Sen anlat lütfen.
Tövbe tövbe. Durun yine öyle mi?
Abi sen söylediklerinde haklısın. Sen ilk önce anlat, ben sonra anlatacağım.
Ya şimdi kardeşim sen de biliyorsun ya ben bu yaşıma kadar...
Abi yazı geldi.
Ya ta Allah Allah! Ne? Yazı mı geldi?
Abi abartma, otur, tamam bir şey yok.
Oğlum ben nasıl oturayım lan? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Otur, şey yapma, otur. Önemli bir şey değil zaten. Kimseye de söylemedim. Bizimkilere tura geldi dedim. Şimdi onlar inanıyorlar ya, üzülmesinler yani.
Canım kardeşim. Uzatmaları oynuyormuşsun. Haberim yok. Düdük çaldı çalacak. Tevekkeli. O yüzden annem sana yıllardan beri iyi davranıyordu. Kadın hissetmiş. Anne yüreği işte.
Ondan mı diyorsun?
Tabii.
Abi peki denk geldiyse?
Ne denk gelmesi ya? Ne denk gelmesi? Doğru 8'de 8 gidiyor be.
Hayır. Bana bak. Bundan böyle çok dikkatli davranacaksın ha. Tamam mı? Bu olayı ne kadar geciktirebilirsen o kadar geciktir yani. Tamam mı? Tehlikeden uzak dur. Uzak dur.
Abi, paranın yazı gelmesi koymadı da. Durun nenem sen de dünyaya iz bırakamadın dedi de o koydu. Eğlendi ben de, dalga geçti. Vedat Hoca da öyle.
Nasıl yani?
Kimler neler neler yapmış. Adamların isimleri havaalanlarına, köprülere verilmiş. Benim ismim ancak bir köprüye verilebilir. O da şu iki dişimin arasına yaptırdığım köprü.
Ya sen daha ne yapacaksın ki? Kardeşim sen iyi bir eş, baba, evlat, yeri geldiğinde iyi bir arkadaş oldun yani. Lan daha ne iz bırakacaksın? Asfaltı mı kazacaksın lan?
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii. Ya bırak o Duru nene bana gelsin bana. Ailemle aram kötü. Evlilik desen yok. Çocuk desen hak getire. Ya arkadaş desen bir tek sen varsın. Lan benim ne biçim bir hayatım var ya?
Vallahi haklısın.
Hı?
Yani iyi bir eş, iyi bir evlat dedin ya. Abi, abi. Resmen bana can suyu oldun ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ben senden böyle bir konuşma beklemiyordum ha.
Vallahi ben de şaşırdım yani düşününce. Ama mevzu abilik olunca iyi olduğumu bilirsin sen de.
Peki ya ben?
Sen ne?
Ben iyi bir kardeş oldum mu?
Ya bırak Allah aşkına, nerede? O mevzu tartışmaya kapalı kardeşim. Sen dünyaya geldiğinden beri ya benim hiç yüzüm gülmedi ki ya.
Öyle mi?
Maalesef öyle.
Peki ya benim hakkımda herkes öyle düşünüyorsa?
Kim mesela Mehmet Ali?
Bizimkiler, evdekiler, herkes yani.
Olabilir. Yani ben moralim bozuk diye böyle gaz vermek için konuştum. De abartmış da olabilirim. Sen yine de çok şey yapma yani.
Peki abi, sağ olasın. Müsaadenle görüşürüz zaten.
Görüşürüz inşallah. Vay arkadaş ya. Ben yine derdimi anlatamadım ki. Kahveleri de bana kilitledi.
Oğlum, hayırdır bu saatte? Kovuldun mu yoksa yine?
Yine derken? Anne kendi iş yerimden kim kovacak beni? Babam evde mi?
Evde tabii, öz baban nerede olacak? Ne oldu ki?
Hiç. Özledim sizi de öyle laflayalım diye geldim.
Ha, özledin bizi. En son özledim laflayalım diye geldiğinde evliliğe karar vermiştin. Sen yine neye heves ettin?
Heves mi? Anne boyum kadar çocuklarım var. Başarılı oldum bence.
İyi misin oğlum?
Hoş gördük anne.
Ha. Allah Allah. Mehmet Ali geldi.
Gelsin gelsin. Gel Mehmet Ali gel. Bak seni kimle tanıştıracağım. Hani ben organize şubeye yeni tayin edildiğimde büyük bir çeteyi çökertmiştim ya.
Evet. Hani peşlerini bırakman için bizim hayatımızda seni tehdit eden çete bildim.
Hah, işte Hulusi abin o çetenin reisiydi. Öp bakayım elini.
Öpeyim Hulusi abi.
Hulusi, bu da benim küçük oğlan Mehmet Ali. Hani beni korkutmak için bunu takip ediyordunuz ya. İşte o.
<laughs> Hatırladım mı amirim, hatırladım. Vay be, maşallah. Koca adam olmuş bu ya. Biz seni takibe aldığımızda sen daha ortaokula gidiyordun.
Bak görüyor musun ne hatırlı adam? Bizi görmek için aramış, taramış, bulmuş. İşte bu kadar vefalıdır benim kardeşim.
Estağfurullah amirim, estağfurullah. Şimdi yalan olmasın, başta niyetim bu değil yani. Hani babam bizi yakalayınca tam 28 sene yedim ben. Ya bütün düzenim alt üst oldu, rezil oldum. Vallahi yüzü burada. Hani içeride yattığım her gün intikamımı alacağıma yemin ettim be. Bir dakika oğlum, ne yapıyorsun ya? Belimi batıyordu, çıkardım. Müdürüm, oyuncak bu ya, oyuncak. Belim baş kalmasın diye alışkanlık müdürüm, biliyorsunuz.
İn tepemden Mehmet Ali, yahu deve kadar oldun. Hala üstüme çıkıyorsun oğlum misafirin yanında.
Vay be. Yazıklar olsun sana Mehmet Ali. Burada gül gibi anan dururken sen kalktın babanı korudun öyle mi? Hem de bak bana daha çok yakınken yaptım bunu. Artık sana hiçbir şey demiyorum çocuğum. Yazıklar olsun sana.
Anne Hulusi abim babama şey yapınca ben yanlış anladım beni.
Ben yanlış anlamadım. Ben anlayacağımı anladım. Yeme yedir, giyme giydir, büyüt, bu boya getir. Göreceğin muamele buymuş işte. Evlat var. Çekil kenara.
Evlat var.
Ya yenge o kadar şey yapma ya. Allah Allah, zaten sizin ailenin en zayıf halkası değil mi bu ya? Tırt evlat bu. <laughs> Biz zaten o yüzden takip ediyorduk seni.
Doğru söylüyor. Senden çektiğim kadar Hulusi abinden çekmedim ben be. Ki o zamanlar memlekette bunlar öyle esip gürlerlerdi ki.
Estağfurullah.
Baba aşk olsun ya, ben öyle bir evlat mıyım?
Tabii. Hayatımda bir kere para istedim senden, yüzüme bile bakmadın be.
Baba Boğaz'da yalı alacağım deyip 25 milyon dolar para istedim benden. Ben de o para ne gezer?
Vallahi Hulusi bir kere istedim ya. Bir kere, bir kere. Yüzümü yere koydu ya.
Allah kimseyi hayırsız evladıyla sınamasın. Müdürüm çok zor sınav diyorlar. Çok zor. Yani hani bütün ümitlerim boşa gidiyor ya.
İşte o koyuyor adama Hulusi. Bir kere istedim ya. Bir kere, bir kere ya. Ya Hulusi, bizim bir karmanyolacı hırsız Erdal vardı. Ne oldu o çocuk?
Ha Erdal, ha onu cezaevinde 19 yerinden şişlediler müdürüm. Çık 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 çık.
Allah rahmet eylesin. Çok üzüldüm ya.
Yok müdürüm ölmedi ya, ölmedi. Yani şişlediler onu ama o ne anasının gözü çıktı ya. Kanamayı durdurmak için lavaboya konulan naftalinler var ya, onları deliklere tıkadı, kanamayı durdurdu, kurtuldu müdürüm.
Aman çok şükür ya.
Ne yapsın, ne yapsın? Altı çocuk babası müdürüm ne yapsın?
Ya görürsen tut elinden getir. Özledim keratayı be.
Vallahi çok mutlu olur.
Ben de.
Acayip mutlu olur vallahi.